Abdullah Kavukçu, o da transferde çok büyük rol oynamıştı.
Galatasaray
Hatta başrolde, başroldeydi.
dönemine başladı diyebiliriz. Evet. Yani çok uzun bir süre sen de bahsettin.
Yani Sane ve Osimhen yıllarca belki de efsanesi olacakları bir kulübün ilk girişini şu an yapıyorlar. Osimhen için ikinci yıl ama Leroy Sané de Osimhen'le birlikte Galatasaray'ın korkutucu hücum hattını tamamlayan en önemli unsur. Ve buraya bir de kesinlikle öyle.
Yönetim içinde bir gövde gösterisi şu anda.
Yani sezon başlarken bu resmi verebilmek cidden hem rakiplerin psikolojisi açısından hem de kulübün o Galatasaray taraftarının coşkusunu arttırma konusunda harika bir akşam yaşıyor Galatasaray Kulübü şu an. Sane ve Osimhen için de orada bir de Icardi'yi de gördüğümüzü düşünürsek bu üç forvet geçen sene de aynı örnekleri vermiştik biz ve başkan geldi dediğin gibi.
Galatasaray Başkanı Dursun Özbek de şu anda yeşil çimlerin üstünde taraftarı selamlıyor. Taraftarın sevgisi çok büyük kendisine. üç yıl üst üste gelen şampiyonlukta Sayın Başkan'ın da Dursun Özbek'in de önemli payı var şüphesiz. Teknik heyette Okan Buruk ve ekibiyle birlikte.
İstikrarlı bir büyüme yaşıyor Galatasaray Kulübü. Bunu sahada da görüyoruz, masada da görüyoruz. Hem sahadaki başarılar hem de transferler, kadronun her sene daha da güçlü hale gelmesi, değerinin artması bize bunu gösteriyor. Ama şu an sevgili Levent bu resim de bize şunu gösteriyor. Bu sene Avrupa'da başarı şart artık. Galatasaray taraftarının da beklentisi çok yüksek.
Bu transferler Avrupa'da başarı için yapılıyor.
Yani Süper Lig'de ne kadar şampiyon olsanız da, galibiyet alsanız da oradaki hem primler hem kazançlar bu transferlerin hiçbir şekilde karşılamıyor. O yüzden Avrupa'da başarı şu an şart. Zaten İtalyan medyası, İngiltere medyası hep takip ettik biz bu süreç boyunca. Onların da beklentisi bu yönde.
Sayın Başkan'a gidelim.
Büyük Galatasaray taraftarı, başkanımız şimdi sizlere hitap edecek.
Değerli Galatasaraylılar, sarı kırmızılı renklere gönül veren sevgili kardeşlerim, futbol takımımıza yeni katılan iki oyuncumuzun imza töreni Futbol takımımıza yeni katılan iki oyuncumuzun imza töreni vesilesiyle stadımız Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta Lazio maçı öncesinde bir aradayız değerli kardeşlerim. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Son üç sezonun şampiyonu, göğsünde beş yıldızlı arması, şampiyon takım olarak sevinçliyiz, gururluyuz, mutluyuz değerli kardeşlerim. Bu başarıda emeği geçen, bu başarıda emeği geçen kulüp ve sportif yönetim kurulu arkadaşlarıma, Okan hocama ve başta olmak üzere futbolcularımız, teknik ekibimiz ve kulüp çalışanlarımıza buradan büyük bir teşekkür gönderiyorum. Rekabet ettiğimiz her yerde takımımıza koşulsuz ve sınırsız destek veren siz taraftarlarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum değerli kardeşlerim. Sizlerin desteğiyle her zaman daha iyisini yapma gücünü bize verdiniz. Şimdi önümüzde yepyeni ve daha büyük hedefler var. Galatasaray'ımızı daha önce yaptığımız gibi Avrupa'nın tepesine taşıma görevimiz var.
Bu, bu hedeflere ulaşmak için çok önemli iki transfer yaptık. Burada değerli kardeşlerim kendileri. Bu önemli transferlerden Leroy Sane, Alman milli takımının en önemli oyuncularından biri. Artık sarı kırmızı forma için ter dökecek. Biliyorsunuz Galatasaray'ın yaptığı hamleler sadece ülkemizde değil, tüm dünyada ilgiyle takip ediliyor. Daha sezonu yeni tamamlamışken yaptığımız bu transferle herkesi şaşırttık, herkesi kıskandırdık değerli kardeşlerim. Kendisine Galatasaray'a hoş geldin diyorum. Kulübümüze verdiği değer ve güven için Leroy Sané'ye teşekkür ediyorum. Ve değerli arkadaşlar, Victor Osimhen. Geçen sezon gösterdiği performansla sadece Galatasaraylıların değil, tüm futbol severlerin gönlünde taht kurdu. Ama, ama bundan da önemlisi kulübümüzle ve taraftarımızla kelimelerle ifade edilemeyecek gönülden bir bağ kurdu. Bugün burada olmasında kulübümüzün gösterdiği fedakarlık kadar kendisinin gösterdiği aidiyet duygusunun da çok büyük bir payı var değerli kardeşlerim. Dünyanın, dünyanın en önemli kulüplerini reddederek Galatasaray'ımızı tercih etti. Ben kendisine buradan bir kez daha teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum.
Değerli kardeşlerim, değerli Galatasaraylılar, yeni sezonun başlamasına yeni sezonun başlamasına çok az kaldı. Türkiye'nin ilklerini başarmış Galatasaray'ımız için şimdi yeni ve daha büyük hedeflerin zamanı. Şimdi altıncı yıldızımızın ilk adımı olarak yirmi altıncı şampiyonluğumuz için yola çıkıyoruz. Bunun için çok çalışacağız değerli kardeşlerim. Tıpkı tıpkı beşinci yıldızdaki tıpkı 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 beşinci yıldızdaki konsantrasyonumuz, adanmışlığımız ve birlikteliğimizle altıncı yıldıza ulaşacağız. Kurucumuz Ali Sami Yen'in koyduğu hedefe doğru ilerleyeceğiz. Türk olmayın takımlı, Türk olmayan takımları birer birer yeneceğiz değerli kardeşlerim. Statımızda çok yakın zamanda yepyeni başarıları hep birlikte kutlamak dileğiyle yaşasın Galatasaray. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Ve şimdi hiç vakit kaybetmeden o imzaya geçeceğiz. Önce başkanımızı ve Leroy Sané'yi masaya davet ediyorum. Sizlerin önünde imzayı atıyor Leroy Sane.
Merhaba Galatasaray fans. Um, I'm really thankful to be here. Um, I'm really looking forward to play here tonight, but also for the season uh, in front of the great fans, the best fans in the world, and uh, Haydi Cimbom.
Merhaba Galatasaray taraftarları. Çok teşekkür ediyorum bu akşam geldiğiniz için. Özellikle bu maç oynamayı çok istiyorum ve bütün sezonda çok başarılı geçirmeyi çok istiyorum.
Ve şimdi sırada Victor Osimhen var imzasıyla. Osimhen'e kulak vereceğiz şimdi.
Merhaba Galatasaray. Teşekkürler Solo Igala.
Merhaba Galatasaray ailesi. Çok teşekkür ediyorum. Sadece Galatasaray.
Başkanım, ön tarafa alabilirsek bir fotoğraf çekimiyle tamamlıyoruz bu imza törenini. İşte Galatasaray'ımızın yıldızları Leroy Sane, Victor Osimhen gururla sunar.
Benim gönlüm sarhoştur.
Teşekkür ediyoruz. Lazio maçında görüşeceğiz. İyi seyirler.
Osimhen ve Leroy Sane değerli izleyenler resmen Galatasaray'da yeni sezonda da Galatasaray'dan gövde gösterisi geldi diyebiliriz sevgili Ali. Oldukça önemli iki hamle, az önce de konuştuk. Sayın Başkan Dursun Özbek konuşamadı çok fazla taraftarın istekleri ve coşkusu sebebiyle. Galatasaraylı taraftarlar da kendisini şu besteyle biraz zorladı ve talepte bulundu diyebiliriz. Taraftar çıldırdı, Ederson'u istiyor dedi Galatasaray taraftarı. Sayın Başkan Dursun Özbek de e, bu coşkuya yanıtsız kalmadı.
Artık
O da coşkulu bir şekilde Osimhen ve Sané'yi taraftara tanıttı. İmzalar da atıldı Galatasaray'da.
dediğin gibi artık Galatasaray makası yükseltti yani. Eli yükseltti artık yani. Osimhen'den sonra Ederson ve Alisson konuşuluyor kale, kale mevkisi için.
Bu iki isim dışında kim gelse artık beklentiyi karşılamamış olacak. Yani Galatasaray yönetimi de iddialı mesajlarla da bu e, iddiasını ortaya koyuyor. Artı Osimhen'i masaya çekebiliyor. Bundan sonra Galatasaray taraftarının taraftar çıldırdı, Ederson'u istiyor tezahüratlarını biz yani haftaya lig başlıyor. O maça kadar transfer gerçekleşmezse yine duyacağız büyük ihtimalle. Ama Galatasaray yönetiminin planı projesinde kaleci transferinde önemli bir yer tuttuğunu biliyoruz. Bu hafta içinde az önce konuştuğumuz gibi bir hamle bekleniyor. Osimhen ve Sane gibi dünya yıldızlarının olduğu bir takıma bir dünya yıldızı daha niye gelmesin? Galatasaray Kulübü şu an taraftarı da haklı olarak bunu talep ediyor. Onun dışında çok harika bir akşam. Galatasaray Kulübü şu an Lazio ile oynayacak biliyorsun. Lazio maçı Okan Buruk'un şu an aklında olan bir sürü formasyon, bir sürü taktik, çözüm, B, C, D, E planları. Bunların hepsi apayrı konular. Bu uzun sezon boyunca konuşulacak. Ama Galatasaray taraftarının sezona başlarken ki bu ilk başında bir hafta kalmışken bu coşkuya ulaşması, yönetimle birleşmesi, Galatasaray Kulübü'nün en önemli iki yıldızının o şu an sahnede olması ki seninle daha demin konuşmuştuk. Daha Lazio gelecek, sahaya çıkacak. Bu takım maç yapacak orada. Sané'nin de yarım saat sonra ilk on birde maça çıkıyor olması Galatasaray Kulübü'nün şu an Mayıs ayında bu sahneyi biz yazsaydık herkes tamam derdi Galatasaray taraftarları. O yüzden bu transferin maddi konusu tartışılır, konuşulur. Osimhen'in dediğim gibi verimi de tartışılabilir yani. Her şey olabilir. Ama Galatasaray Kulübü şu an istediği bir şekilde sezona giriş yapıyor. Yani hem rakiplerinin gözündeki gücü hem de kendi içindeki iç motivasyon olarak e, konuşuyoruz. Galatasaray Kulübü hakkında yapılan yorumlar da Levent, e, Avrupa medyası artık Galatasaray'ın çağ atladığını, Galatasaray'ın Süper Lig'in en güçlü kadrosunu kurduğunu konuşuluyor her İtalyan medyasında, Avrupa medyasında. Galatasaray Kulübü'ne bakış da değişti artık. Dünkü açıklamaları da biz bu şekilde yorumlayabiliriz. Sayın Abdullah Kavukçu şu an istediğimiz her futbolcuyu alacak güçteyiz demişti. Onların bize bakışı da artık değişti demişti Abdullah Kavukçu. Osimhen'den sonra kimler gelir kimler gelmez şu an bir liste yapsak ilk onda yer alan Mbappe, Lewandowski gibi isimleri de konuşsak onları da bir şekilde en azından bu masada varız diyor Galatasaray Kulübü artık.
Kesinlikle. Konuşmaya devam edeceğiz. Ee, güzel grafiklerimiz de var Osimhen'le ilgili hem de diğer isimlerle ilgili değerli izleyenler. Kısa bir ara, ara sonrasında tekrardan burada olacağız.
Ama ne otel?
Favori sitemde geceliği sadece sekiz bin dört yüz T L. Ne oldu?
Trivago'ya bakmadın mı?
Ben dört bin iki yüze buldum.
Trivago'ya bakarak yüzde elliye kadar tasarruf edebilirsin.
Trivago'ya bakmamış.
Otel mi? Trivago.
Bu devirde tek bankayla çalışılmaz. Hesapta bütün bankalar senin.
Hesap basit, hesap basit.
Hesap nokta com'a gir, bankaların kredi, kredi kartı ve mevduat fırsatlarını karşılaştır. Hesapta en avantajlılarına başvur.
Hesap basit, hesap basit.